Defne! Defne! Kızım. Anneciğim, anneciğim. Ne olur, ne olur affet beni. Ya dün öyle birden kendimi kaybettim. Böyle bir cinnet falan geçirdim herhalde. Ama geçti, geçti anneciğim. Evimize gidelim olur mu? Seni almaya geldim. Hadi kızım.
Serkan, biz evlatlığız.
Defne saçmalama.
Annemle babam bizi yetimhaneden almışlar.
Defne susar mısın lütfen?
Anne ne diyor bu?
Ay yok oğlum ya. Bana kızgın ya. İşte aklınca böyle intikam alıyor.
Hani niye hiç doğum fotoğrafımız yok diyordun ya? Çünkü onlar bizi evlat edinmişler.
Defne ne olur sus kızım. Ne olur.
Sen kendini ne anneme ne babama benzetebiliyordun ya. Sebebi bu işte. Onlar gerçek anne babamız değilmiş. Bu yüzden bu kadar kolay bırakabildin beni yetimhaneye, değil mi? E kendini doğurmayınca bırakması da kolay oluyor tabii.
Hayır, hayır. Ya, Serkan ya, yalan söylüyor oğlum. Ne olur inanma ona.
Yalanmış. İstiyorsan git Cemre'ye sor. O da biliyor. Onu ben bu yüzden uçurumdan atmak istedim. Kimse sırrımızı öğrenmesin diye. Ama hiç önemi yok. Sen de bil gerçeği. Çünkü senin de yerin yetimhane. Nazan Hanım'ın canını sıkacak bir hareketine bakar. Götürür bırakıverir seni de yetimhaneye.
Serkan, oğlum bak.
Bunu nasıl yaparsın ya? Bana nasıl yalan söylersin? Allah kahretsin seni!
Serkan!
Serkan bekle.